Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Mart ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar bu ay e, yarım kalan ne işiniz varsa tamamlayacaksınız. Yani bu her anlamda olabilir. Genel anlama niyet aldığımız için hani yarım kaldığınız, yapamadığınız, yani aklınızda olan, heves ettiğiniz, e, takıntı yaptığınız ne varsa bu ay bunların hepsini e, gerçekleştireceksiniz. Evet Koç burçları, zor bir karakter e, görünüyor karşınızda. Yani bu sevdiğiniz insan olabilir ya da eşiniz olabilir. E, zorlanıyorsunuz yani bu kişiyle anlaşmakta, geçinmekte zorlanıyorsunuz. Ama vaz da geçemediğinizi görüyorum. E, bu ay işte bu Mart ayında arkadaşlar bu kişiyle e, iletişimleriniz daha çok sıklaşacak. Yani e, belirsizlikleri aradan yok etmek isteyeceksiniz. Hani netice almak isteyeceksiniz. E, sorunlarınızı bir araya gelip e, konuşacağınız bir dönem arkadaşlar. Ya ya hep ya hiç yapacaksınız. Yani ben artık bu şekilde olamam. E, önümü göremiyorum ama seni de seviyorum gibi böyle bir açıklamalı konuşmalar burada yapılacağını görüyorum arkadaşlar. Karşınızdaki insan e, size değer veriyor ama işte bir alışkanlıklar var aranızda. Gelgit durumları çok yaşanıyor olabilir. Bu kişiye karşı bu e, ay, yani bu Mart ayında daha net olacaksınız. Ya hep ya hiç yapacaksınız. Çünkü karar vermek isteyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde olamaz diyeceksiniz yani. E, siz böyle net oldukça da bu insan sizi ciddiye alacak gözüküyor. Evet. Sağlık sıkıntısı yaşayanlarınız var. E, kontrol amaçlı belki de sıkça hastaneye git gel yapanlarınız olacak. Bir de canlarım benim burada bir e, hastanızın tedavi de göreceğini görüyorum ayrıyetten kendinizden hariç e, ziyaret edeceksiniz ya da böyle ortamlarda bu insanın yanında olacaksınız. Bu kişi e, yakınınızdan birisi gibi görünüyor.
Evet, e, muhabbet artışı diyor bu ay içerisinde arkadaşlar, özellikle on gün sonrasında, yani Mart ayının onundan sonrası sizin için çok iyi gözüküyor. Maddi konularda böyle gelirinizde güzel şeyler olacak. Yani kazancınız artabilir. Sıkıntı yaptığınız bir para mevzularınız varsa bunların gittiğini, rahatladığınızı göreceksiniz. Ama burada işle alakalı da e, daha iyiye, daha böyle önünüzü gördüğünüzü, bu Mart ayında bazı şeylerin daha net olacağını görüyorum. Size hayırlı gelecek arkadaşlar. Bu Mart ayında belli kısmetleriniz var. Fırsatlar gelebilir elinize. Hani çalışıyorsanız bu ortamda yükselme, kariyerde yükselme ya da övgüler alabilirsiniz. Yeni işe girdiyseniz de burada ilerleyip buraya alıştığınızı, sevmeye başladığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Ama gözlemleniyorsunuz. Hani yeni girenler için burada deneme aşamasında olanlarınız olabilir. Başarıyla e, ilerleyeceksiniz ama arkadaşlar. Gözyaşı dökmüşsünüz. Bakın bir gözyaşı bu geçmişte olmuş ama. Önceden aldığınız bir sıkıntıyla alakalı bir yüzleşmeniz olacak arkadaşlar. Bu yakınınızdan birisiyle bir sıkıntı yaşadıysanız e, bu durumlarda da yüzleşme durumu olabilir ya da arkadaşınızla bir sorun yaşadıysanız bu Mart ayında bunun yüzleşmesi de olabilir. Çünkü burada kırgınlıklarla alakalı görüşmeler, iletişimler ya da araya giren birilerinden dolayı e, bu durumların e, ortaya döküleceğini görüyorum. Yani yüzleşme dönemi olarak çıkıyor bakımda. Ama kesinlikle arkadaşlar ne olacaksa olsun iç huzuru bulacaksınız. Hani sizi önceden rahatsız eden konular, kafaya taktığınız bu durumların çözüleceğini ya da artık düşünce olarak aklınızdan gideceğini görüyorum. Bu da sizi rahatlatacak. Evet, e, çoktan beri görüşemediğiniz bir arkadaşınızla görüşeceksiniz. Hani işten güçten e, ertelemişsiniz hep birbirinizi ama özlem de var. Bu kişiyle görüşme yapacaksınız. Ve özel bir günü olabilir. Bakın özel bir gününde de arkadaşınızın yanında olabilirsiniz. Çünkü kalabalık ortam, e, böyle e, müzikli yerler gözüküyor. Kutlama gibi durumlar var. Hani bu doğum günü olabilir. Ayrıyetten böyle bir e, düğün olabilir. Başka bir özel günler olabilir. Bu ay içerisinde birkaç kalabalığınızın olacağını ve bu ortamlara gireceğinizi görüyorum. Evet, e, her zamanki gibi hiçbir şeyinizi anlatmayın. Nazara göze çok geliyorsunuz. Etkiler bu ayda devam edecek arkadaşlar. Anlattığınız her konuda sıkıntı yaşayabileceğinizi görüyorum. Herkese her şeyinizi anlatmayın. Lider bir yapınız var. Ve bu ay e, kendinizi göstereceksiniz.
Kalbiniz boşsa mesela canlarım benim yeni bir e, ilişkiye adım atmış olabilirsiniz. Bu ay sanki bu durumda ilerleme olacak. Ama biten beraberliklerde de dönüşler olabilir. Belirsizliğe de gelemeyeceksiniz ama arkadaşlar, hani belirsiz olan bir insan varsa tamam adım alabilirsiniz. Hani böyle yine aynı hareketleri yaparsa, bu kişi değişmiyorsa siz artık bunu istemeyebilirsiniz. Hani adımlar alınır ama samimi değilse, bunu size hissettirirse bu insan kesinlikle belli kararlar alacağınızı ve artık uğraşmayacağınızı görüyorum. Çünkü artık yorulmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Hep aynı şeyleri yaşamak istemiyorsunuz. Bu da doğru bir karar olarak gözüküyor. Yani size eşlik etmek isteyen insan ya da geri dönen insan size bazı şeyleri göstermesi lazım. Ciddiyetini, samimiyetini. Siz öte türlü artık hiçbir şeye izin vermeyebilirsiniz. Yani bu kararları alacaksınız. Evet, e, ama suratınızda bir asıklık var. Sizi üzen konular, bakın gözyaşı damlaları inanın çok net çıkıyor. E, bir özlem duyuyorsunuz. E, görüşmediğiniz birisi olabilir. Yani bu kişi genel anlamda gözüküyor. Kiminle görüşmüyorsanız o kişiyi düşünün yani arkadaşlar. Hani bireysel bakım olmadığı için bu şekilde anlatıyorum. Kiminize göre aklınızdaki kişidir, kiminize göre eşinizdir, kiminize göre arkadaşınız ya da yakınınız. Kiminle irtibatı kestiyseniz e, bu kişiyle bir e, gizemli konuşmalar var. Yani arkadaşlar size bir fırsat verilecek. E, yüzleşmek istiyorsanız ya da içinizi dökmek istiyorsanız öyle bir dönemden geçeceksiniz. Evet, etrafınıza karşı da arınıyorsunuz. Hani yanlış insan varsa da yakınlarınızda, çevrenizde bu insanlar size gösterilir arkadaşlar bu Mart ayında. Çok güzel çıktı aslında bakın. Bakın yine aynı işaret burada. Arkadaşlar orada ters çıkabilir ama burada görüyorum. Bir böyle huzursuzluğunuz var. Birisiyle alakalı böyle belirsizlik var. Ee, ya da kendinizi göstermek istiyorsunuz bu insana. Aile büyüğünüz olabilir. Övgü almak istiyorsunuz ya da bir şeyleri başardığınızı bu kişiye göstermek istiyorsunuz. Görüyor arkadaşlar. Görüyor. Ee, işte dedim ya, aile bağında da kuvvetlenme de olacak. Anlaşamadığınız kişilerle mesela varsa, anlaşmadığınız birileri varsa etrafınızda, yakınlarınızda bunlarla yüzleşeceksiniz zaten ve övgü de alacaksınız. Sizin adım atmalarınız ya da yaklaşım yapmalarınız çok önemli olacak bu ay. Özellikle girişimci olacaksınız iş konularında ve hayırlı durumlar gözüküyor. Yani attığınız her adım başarıyla sonuçlanır arkadaşlar. İş konularında çok iyi görünüyorsunuz. Ve para konularında biraz sıkıntılar var ama bu ay çok sevineceğiniz bir ay. Bir toplu para elinize geçebilir.
Birine borç verdiyseniz bu parayı alabilirsiniz ve bunlar sizi rahatlatabilir. Ama burada e, sizden de borç istenebilir de görünüyor bu ay içerisinde birisinin sıkıntısı ya da bir niyetinden dolayı, bir şey almak istediğinden dolayı sizden yardım isteyebilir. Tabii ki bu insanı tanıyorsanız e, bunu da vermeyi düşüneceksiniz bu yardımı. Ama arkadaşlar ikilem de yapacaksınız. E, verir arkadaşlar bu kişi size e, dediğinde ama vermeyebilir. Ama uzatmayacak sanki. Yani bu yardımı yapabilirsiniz eğer bana e, bakımlarıma güveniyorsanız olumlu gelişmeler olacak. Çünkü bu insanın bir niyetiyle alakalı bu yardımı isteyeceğini görüyorum. Bir şey almıştır. E, ondan dolayı istiyor olabilir. Yani buna ihtiyacı var gibi ama verir yani arkası sağlam gözüküyor. Sözü sağlam ya da. S harfi çıkmış, L harfi var. O harfi çıkıyor arkadaşlar. Bu kişilerle de bu dönemde çok bir araya geleceksiniz. Sıkıntı yaşıyorsanız sıkıntılarınız gidecek. Arkadaşlar A harfini de gördüm. A harfi de var. Harf çıktıkça söylüyorum. Ya ismin içindedir ya baş harfleri bu olabilir. Yani bu kişilerle güzel durumlarınız bu dönemde olacak. Dönmez dediğiniz bir insanın bir düşüncesi var. Ama düşünce olarak görünüyor. Hani umudunuzu kestiğiniz bir insan e, sizi şaşırtabilir, adım atabilir. Burada çok net isteği var. Sadece e, bekliyor ama kendiyle savaşıyor gibi bekliyor. Hani adım atayım atmamayayım, atmayayım arasında kalmış ama atabilir. Arkadaşlar bu adımı görebilirsiniz bu ay içerisinde. Evet, yüzleşme dönemi çok olacak canlarım. Hepinize hayırlı bir ay diliyorum. Ee, Gülşen'in gözünde Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Ve süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan arkadaşlarıma da ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.